Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Merhaba hocam.
Tonguç merhaba, nasılsın bakalım evladım?
Hocam sağ olun hocam. İkinci videomuzla inşallah geometriyi bitireceğiz değil mi?
Evet. Geometrinin bir kısmını bitireceğiz Tonguç'cum. Bugün açıları bitireceğiz. Üçgende açıları yapacağız.
Oo.
Üçgenin iç açılar toplamı neydi Tonguç?
Üçgen iç açı 780. Aa pardon hocam, karıştırdım.
180 derece. Ama nerede 180 derece? Öklit geometrisinde, yani düzlem geometrisinde. Üçgenin iç açılar toplamı 180'den büyük de olabilir, 0 derece de olabilir.
Of, beynimi yandırdınız hocam ya.
<laughs> Nerede biliyor musun?
Resmen ne diyorsunuz hocam siz ya?
Hiperbolik geometride üçgenin iç açılar toplamı 0 olabilir. Tamam mı?
Hava mı atmaya çalışıyorsunuz hocam?
Evet. Riemann geometrisinde, yani küresel geometride üçgen iç açılar toplamı 180'den büyük olabilir.
Şu anda hava mı atıyorsunuz hocam? Hayır yani şu anda hava ben nasıl yapacağım şimdi?
Onlar seni ilgilendirmiyor tabii.
Ben şu anda mutlu mu oldum söylediklerinizle?
Hayır, onlar seni ilgilendirmiyor şu anda, tamam mı?
Ha iyi bari.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Geçen gün YouTube'da bir canlı röportaj izledim Tonguç. Orada insanlara soruyorlar üçgen iç açılar toplamı kaç derece? Yani aklına gelmedik cevaplar çıkıyor. 1 derece, 2 derece, 3 derece cevapları da çıkıyor.
<laughs>
Arkadaşlar lütfen, lütfen şu üçgenin iç açılar toplamı 180 dereceyi unutmayalım Tonguç.
Hava 30 derece falan.
Yani en azından röportajlarda böyle sorarlarsa 180 deyin, tamam mı?
Hocam bunu zaten 6. sınıftan beri biliyoruz.
Evet, hemen ilk sorumuzla başlıyoruz Tonguç. Aa, bize bak ne vermiş burada? İkizkenar üçgenler vermiş. Neydi? İkizkenar üçgenlerin taban açıları birbirine eşitti. Yani burası alfa ise burası da ne olmak zorunda?
Ama niye taban açısı odası değil ki hocam?
Alfa olmak.
Öbür sağ taraf değil mi?
Bak bunlar ne? Eşit olan kenarlar değil mi?
Hı hı.
Bu kenarları gören açılara biz ne diyoruz? Taban açı diyoruz. Yani bu kenarı gören ve bu kenarı gören açılara şu taban açıları, taban bu olmuş oluyor.
Aa. Şimdi anladım.
Bunlar ikiz olan kenarlar.
Evet hocam.
Bunlar da taban oluyor. Taban açılarımız da bunlar olmuş oluyor.
Tamam hocam.
Şimdi Tonguç 2 iç hop bir dış.
2 iç bir dış.
Yani 2 iç bir dış. Burası ne oldu? 2 alfa oldu.
Evet hocam.
Peki Tonguç bak burada da ikiz kenar var. Burası da ne olacak? 2 alfa olacak mı evladım?
Ha, onların karşısındaki açılar eşit oluyor.
Değil mi? Eşit olmuş olacak. Şimdi tepe açısı 80 ise geriye ne kaldı? 100 mü kaldı?
100 kaldı.
100'ü 2'ye bölersen burası 50. Burası da 50 yapar mı evladım?
Evet hocam.
2 alfa 50 ise alfa nedir?
25.
25 derecedir.
Oha ne kadar basit bir soruymuş ya.
Al bakalım. Çok basit. Tonguç bak ne var burada evladım? Civciv çıkacak bak. Bak sorularda şunu yap, unutma, tamam mı?
Unutma hocam.
Geometri sorularında her zaman. Bak ne demiş sana? AB eşittir BC demiş bak. AB bu. Hemen soruyu çözerken böyle yılan yap, tamam mı? Veya farklı bir kalem kullan.
Aa.
Arkadaşlar da buradan söyleyelim, dersimizi izlerlerken yanlarında muhakkak en az 3 renkli kalem olsun. Geometriyi çözerken siyah kalemle mesela bize verilenler olacak böyle.
Aa.
Bizim yazdığımız diğer renklerle de bizim soruda bulduklarımız olacak, tamam mı? Tonguç bunu unutma.
Ama hocam gerçek sınavda 3 farklı renkli kalemimiz olmayacak ki.
Ama tek farklı renk kalem olacak. Onun içinde ne yapacağız? Böyle yılan.
Tamam mı?
Aa, yılan falan yapacağız.
A, B, B, C. Bak ne yaptım? Yılan yaptım. Gördün mü bak Tonguç?
Evet hocam.
BD demiş. BD neresi Tonguç? Bak burası değil mi bak?
Ama o zaman her şeyi yılan yap.
Bak. Bunların üçü de birbirine eşit.
Aa.
Bak ne oldu?
Ha şimdi anladım.
İkizkenar çıktı bak, gördün mü?
Aa, ikizkenar doğru.
Bak burada da ikizkenar var bak.
Oha, bu yılan metodunu bilmiyordum hocam.
Bak 90 derece eşitse buralara kaç kalır Tonguç? 45 45 kalır değil mi evladım?
45-45.
Bak burası da 45. Bunlar da eşitti birbirine. 75 ise buranın tamamı 75 olacak. Ver bana oradan. Buraya kaç kaldı?
Oha, ne kadar kek bir soruymuş ya.
30 derece kaldı. Gördün mü?
75-75 oldu orası hocam.
Kesinlikle 75 75 ikizkenar 30'du.
Hocam ama bu kadar kolay mıydı ya, yılan metodunu bilmiyordum.
Bu kadar kolay soracaklar. Bu kadar kolay. Şuraya da 30 derece yazalım, unutmayalım. Al bakalım Tonguç. Tonguç bazen de ikizkenar üçgeni gizlerler.
Vay üçkağıtçılar, pis herifler.
Saklarlar. Yani göremezsin ikizkenar üçgeni. Dersin ki ya ben burada bu kenarları bilmiyorum. Sadece 50'yi vermiş bana, ben neyi bulacağım dersin.
Pis herifler.
Bak şimdi Tonguç. Şu kenarla şu kenar birbirine eşitmiş değil mi? AD ile EC birbirine eşitmiş.
Evet hocam.
Çünkü ikisinde bir çubuk var. Buna A diyelim mesela. Bu da A. Tamam mı Tonguç?
Tamam hocam.
Ver bana renkli bir kalem.
Buyurun hocam.
Teşekkürler. Buraya da B diyelim. DC ile BE eşitmiş. Buraya da B diyorum. Tonguç ne görüyorsun burada?
Hocam burada hiçbir şey göremiyorum.
Bak Tonguç, A artı B mi?
Evet.
Burası da A artı B mi?
Oha, ikizkenar üçgen.
Değil mi? Bunlar ikizkenar. O zaman burası da ne olacak? Alfa olacak mı Tonguç?
Evet.
Bak şimdi ne yapıyorum? Dikkat et.
Aa, bulamayacağız yine ama.
Burası 50 mi? 50 mi?
Evet, evet.
Burası 90 değil mi? Bak şu sembol 90'lı.
Evet. Toplam 140.
Buraya kaç kaldı? 40 kaldı mı?
Aa doğru.
90'a tamamlayacak 40. Tepe açısı 40 olan ikizkenar üçgen.
Bir dakika.
180'den 40 çıkar.
Aa 70 70.
180'den 40 çıktı. 140. 70 derece buraya. 70 derece buraya. Ne olmuş oldu alfa? 70 derece olmuş oldu diyoruz.
Anladım hocam.
Devam edelim. Al bakalım. Oo, ver bana farklı bir kağıt. Önemli değil. Şunu alalım Tonguç. Şimdi arkadaşlar bazen de sorularda ikizkenar üçgenin bir özelliği vardır. Bu saklanır. Bakın. Şimdi dikkatli izleyin beni. Öncelikle ikizkenar üçgen çizeceğim size bir tane. İkizkenar üçgen çizelim şöyle. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Ve burada ikizkenar üçgende şöyle bir kural vardır. Yükseklik, açıortay, kenarortay birbirine her zaman ne olmak zorundadır? Bunlar eşittir. Bak yükseklik, açıortay, kenarortay aynı doğruyu gösteriyor. Yani A, H diyelim. Yükseklik, açıortay, kenarortay ikizkenar üçgende aynı doğru olmuş oldu. Buna ne diyelim biz? Yüksekliğe Y diyelim. Tamam mı?
Evet hocam.
Açıortaya A diyelim. Tamam mı? Kenarortaya da ne diyelim? K diyelim. En sonunda ne veriyordu bana? İkizkenarı veriyordu değil mi? Yani yaki.
Yaki kuralı.
Yaki kuralı. Yaki kuralı ne diyor bize? Bak şimdi sorularda karşımıza nasıl çıkacak Tonguç? Bak dikkatli dinle beni şimdi. Ver bana oradan farklı bir kalem. Bak şimdi soruda verilen şunlar olsun, tamam mı evladım? Bak şöyle çiziyorum. Bak böyle vermiş, tamam mı? Soruda bunu vermiş.
Sen ne görüyorsun burada? Bir Y var, bir Y var, bir kenar ortay var değil mi?
Yükseklik ve kenar ortay.
Y var, kenar ortay var. Bak A eksik değil mi Tonguç?
O zaman A ve İ'yi koyalım hocam.
O zaman A ve İ'yi koyuyorum diyorum. Bak ne diyorum? Buraya açı ortayı koyarım. Buraya da ne derim? Aynı zamanda ikizkenar derim. Yani üçünden iki tanesi verilirse çat koyabilirsin bunu.
Oha ne kadar basitmiş. Dördünden ikisi veririz.
Dördünden ikisi verilirse çat koyabilirsin bunu. Ne oldu mesela? Açı ortayı verdi. Kenar ortayı verdi. Ne yapacaksın Tonguç?
O zaman yükseklik.
Yükseklik ve ikizkenar.
Oha ne kadar basitmiş hocam.
Bitti. Tamam mı canım? Al bakalım bunu. Tonguç ne görüyorsun? Bak. Yaki'nin neleri var burada?
Nerede hocam?
Yaki. Chucky gibi oldu Yaki ya.
Aa çok iyi.
<laughs> Korku filmi gibi çevirdik ha. Yükseklik var. Yaki var.
Evet, evet hocam.
Y var değil mi?
Dik var evet.
Y, K var. A'sı yok değil mi?
Kenar ortay var.
Kenar ortay, açı ortayı ben koydum.
Evet hocam.
İkizkenarı da sen koydun. Gördün mü? Tonguç problem var mı?
Aa. Hocam ama yukarı büyük üçgende de yok mu hocam o dediğiniz şey?
Bak şimdi. Nasıl yani büyük üçgende bak şu bak.
Büyük üçgende de yükseklik var. En büyük üçgende.
Büyük yükseklik var. Büyüğüne de söyleyebilirsin.
Kenar ortay.
Ama bana burayı soruyor evladım.
E tamam orası da alfa diyebiliriz. Öbür taraf da alfa.
Tamam burası da alfadır. Açı ortaydır. Ama bak şöyle de yapabilirsin. 90, 65 değil mi?
Evet. Aa bu zaten bulmuşuz.
Ne olacak burası o zaman?
Aldım hocam.
25 mi olacak evladım?
25 hocam.
25 derece olacak. Neymiş? Alfamız 25 dereceymiş. Al bakalım. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen açılar neydi? 60'ar dereceydi değil mi?
Evet hocam.
Ve ikizkenarda geçerli olan tüm özellikler eşkenarda da geçerlidir Tonguç. Unutmuyoruz bunu. İkizkenarda geçerli olan tüm özellikler eşkenarda geçerlidir. Çünkü neden?
Oo.
Eşkenar üçgen kaliteli bir ikizkenar üçgendir.
Aa, kaliteli bir insan.
Tamam mı? Kaliteli bir insandır. Şimdi bak ne demiş? ABC eşkenar üçgen demiş. Bak A yılanımı yaptım bak çat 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 çat. AB, AB ile BC ve ne olacak? AC birbirine eşit olacak değil mi Tonguç?
O zaman 60 60 60.
60 60 yazabilirsin. Çat 60 yazdın. Çat 40 yazdın.
Oraya 40.
Çat 60 yazdın. Bak şimdi bitmedi.
Ne basit soruymuş ya.
Bak B, ama hadi çöz bakayım.
Aa pardon hocam.
BC BD'ye eşit demiş Tonguç.
Onu da nasıl söyleyeceğiz peki?
BC neresi Tonguç? Burası.
Ama yılanı yaptık ya patladık.
BD neresi? BD'de bu yılan değil mi Tonguç? Bak iki yılan.
Aa.
Gördün mü?
Oha anladım.
Gördün mü bak bunlar ikizkenar çıktı gördün mü?
O zaman 20 ise 180'den 20 çıkartırız 2'ye böleriz.
20 ise 180, 160 kaç kalır geriye?
80.
80. 60 burası ise buranın tamamı 80 olacak. Burası da ne olacak? 80 olacak değil mi?
O zaman orası 20'ye kaldı.
Buraya kaç kaldı? 20 derece kaldı.
Oha ne kadar basit sorularmış hocam ya.
Alfa neymiş? 20 dereceymiş diyoruz. Al bakalım.
O yılan metodu bayağı işe yarıyor.
Güzel. Şimdi ABC eşkenar demiş değil mi Tonguç? Hemen yazalım.
Demiş hocam.
Yılanımızı yaptım. Çat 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 çat. Şöyle alalım. Bu kenarda eşit olacak değil mi ABC?
Evet.
Bak bunlar birbirine eşit. Şimdi devam edelim. ADE demiş. Bak ADE. Onu da yeşille yapalım. Ya da morla yapalım bak.
Tamam.
Bak. Ama bak yılanlardan mor olanlar birbirine eşit. Diğerleri de birbirine eşit. Tamam mı evladım? Bunları karıştırmayacağız.
O da 60 60 60.
Tamam mı? Bak şimdi bu 60'sa buraya kaç kalır evladım? 40 kalır mı buraya?
Evet hocam.
Çünkü buranın tamamı 60'tı. Bu da 60. Değil mi?
Evet.
Burası da 60. Devam ediyorum.
Evet.
Ver bana oradan bir kalem.
Diğerleri 40 kalır hocam.
Şurası ne? 40 mı olacak? Çünkü tamamı 60'tı değil mi?
Evet.
Buraya da 60 kaldı.
Evet. Öbür tarafı da 60.
Tonguç.
C açısı.
Gerek yok. Gerek yok bak Tonguç.
Neden hocam?
Bununla bunun toplamı. 2 iç hop bir dış.
Aa.
İki iç hop bir dış.
Hangi üçgene göre hocam?
Bak A, B, D üçgenine göre.
Amerika Birleşik Devletleri.
Evet, A, B, D üçgenine göre.
Ha, iki tane iç açının toplamı bir dış açıda.
100 olacak. O zaman x yerine ne kalır Tonguç?
40.
40 kalır.
Oha ne basit sorular ya.
Yani burası x diyeceğiz.
Beni bu kadar basit sorularla uğraştırmasınız hocam.
40 derece. <laughs> Al bakalım Tonguç.
He.
Ne yapıyoruz? Ödüllü soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Yorumlar kısmına atmayı unutmuyoruz. Ve üniversite adayları soruyor hashtag ile sorularımızı soruyoruz. Ve bunun içinde çok büyük sürprizlerimiz var. Sizleri bekliyor. Video yağmurumuz son hızıyla devam edecek arkadaşlar. Devam ediyor.
Teşekkürler hocam.
Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izleyip like etmeyi unutmuyoruz.
Sağ olun.